Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, biliyorsunuz benim aracım Honda Civic 2020 Eco Elegance. Aracımla deneyimlediğim bir durumu sizlere anlatmak istiyorum. Aracımızın ekranında gördüğünüz LPG ile ne kadar gider, yani içindeki yakıt ile ne kadar gider görüntüsü hemen şu an karşınıza geldi. Bunu deneyimledim ve sizlerle paylaşmak için bir video hazırlamak istedim. Yalnız sıfır olduğunda, içindeki yakıtla gidecek mesafenin sıfır olduğunda aracın benzine geçiş aşamasını da çekmek istedim. Yalnız bir türlü geçmedi. Yani sıfır olduğunda yaklaşık 25 kilometre daha gitti. Ve ben burada anladım ki veriler bize net bilgiyi vermiyor. Sizler de bunu denemenizi istiyorum. Göreceksiniz ki aynı durum olacak. Belki kilometre değişebilir ama net vermiyor arkadaşlar. Bunu da deneyimledim ben şahsen. Videosunu çekmek istedim dediğim gibi ama çok uzun sürdüğü için plansız oldu. Sizlere onu yayınlayamadım. Onun yerine bu şekilde bir video hazırladım. Bilgilendirme videosu arkadaşlar. Deneyim videosu olsun bu. Eğer sizler de bunu yaşadıysanız lütfen yorumlarda belirtin. Sadece benim aracımdan bu şekilde yoksa genelde bu şekilde mi oluyor? Yorumlarda okuyan arkadaşlarımız bunu öğrenmiş olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur bu da. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.